Halil abi, geldiğin için çok sağ ol.
Rica ederim Burak. Nasılsın?
Çıldırmak üzereyim. Yani ne yapacağımı şaşırdım. Aslı benden ayrılmak istediğini söyledi. Benimle doğru düzgün konuşmuyor bile.
Emel Hanım'la konuşmalarını duydum. Aslı da annesini karşısına alamıyor işte, ona da hak vermek lazım. Annenizin davranışları, bütün bu yaşananlar. Emel Hanım öyle üzdü ki Burak. İkisi de çok gururlu insanlar.
Annem yanlış davrandı. Hani o yüzden çok haklılar. Ama ailem işte. Ben de arada kaldım.
Sen de haklısın aslında. Ama Burak, bence ailen bu ilişki onaylayıncaya kadar Aslı'dan uzak dur.
Ben Aslı'dan uzak duramam Halil abi. Onlara ne yapıp ne edip Aslı'yı kabul ettireceğim. Kabul edecekler.
İkinizin mutlu olmasını öyle çok istiyorum ki. Bunun için de elimden ne geliyorsa yapacağım Burak. İlk fırsatta da Emel Hanım'la tekrar konuşacağım.
Çok sağ ol Halil abi. Desteğine ihtiyacım var.
Aslıcığım, inşallah bu iş senin için çok iyi olur.
İnşallah anne. Merak etme. Ben başaracağım.
Peki okulu ne yapacaksın?
Okula gitmeyi ne kadar çok istediğimi biliyorsun anne. Ama verdikleri bursu artık kabul edemem. Zaten gerek de kalmayacak. Bunun için gerekirse gece gündüz çalışacağım ve o okulu bitireceğim anne. Seni gururlandıracağım. Sana son yaşattıklarımın hepsini unutturacağım.
Aslım, benim istediğim senin mutlu olman. Sen şimdi belki bana kızıyorsun. Seni anlamadığımı düşünüyorsun ama ben seni anlıyorum. Aşk güzel olduğu kadar acıdır, zordur. Yükü ağırdır.
Evet.
Sen bana yaslan, ben de sana gidelim.
Çok zor. Canım çok yanıyor.
O gözler bana bakmayacaksa al canımı öleyim.
Ama hepsi geçecek. Hiç kimse bize o şekilde davranamaz.
Yüzünü sakın dökme, üzülme, oh. Yüzüme bakma öyle. Arkanı sakın dönme, susma, anlat, konuş
Doydun mu çocuğum? Ben toplarım. Hadi sen git dersine çalış.
Tamam anneciğim.
benimle. Yolumuz uzun, sen bana yaslan, ben De sana gidelim. O gözler bana bakmayacaksa al canımı öleyim. Yüzünü sakın dökme, üzülme, yüzüme bakma öyle. Arkanı sakın dönme, susma, anlat, konuş benimle. Sevgilim sen ne dersen kabul, tam teslimiyet sana mahsus. Söyledin rica değil emir, gönlüm sana hakkını verir. Sevgilim sen ne dersen kabul, tam teslimiyet sana mahsus. Söyledin rica değil emir, gönlüm sana hakkını verir. Yüzünü sakın dökme, üzülme, yüzüme bakma öyle.